Şiddete maruz en eski resmim gibiyim. Yüzüm soluk, hayaller siyah beyaz ve bakışlar manasız. Çatlamış alnım, tükenmiş kanım, çizilmiş tenim, çoraklaşmış yüreğim, suyu çekilmiş gözlerimin, buğulanmış düşüm, sele, borana maruz ayaklarım. Doğduk, yaşamaya çalıştık, biraz alıştık mı bilmem ama vakit tamam oldu. İşte gidiyorum. Kimi güllük gülistanlık yaşar hayatı, kimi türlü türlü sıkıntılar içinde. Filizlenen umutla geldiğimiz dünyadan işte gidiyorum. Yanmaya meyilli dallar oldu ormanımız. En verimli ağacın en güzel gölgesi de güneş gitti diye mi terk etti gitti? Uçsuz bucaksız bir çölün ortasında kimsesiz, yalnız ve kuru bir ağaçtır ruh halim. Ne uzağımda ne yakınımda bir kes ne bir ses. Çölün ortasındayım, çulsuzum. İşte gidiyorum. Dallarım kırık, gölgem faydasız. Ya aynalar değişti bana, ya ben bana. Hava soğuk, iklim çetin. Karasal düşler içindeyim. Karabasanlar üşüştü üzerime. Küflendim, kayboldum. Şimdi gidiyorum.